Bir kontrol edin mekanları. Değişen yer varsa onları da bulmaya çalışalım. Aga'ya 5 mekan dedim. 5 mekan olması lazım. Yalnız dikkat edin. Sizi de benim gibi münirler.
Tamam Celo. Sen ne dersen. Sen benim hayatımı kurtardın. Bundan sonra sen ne dersen o.
Abartma lan, ne hayatını kurtardın.
Ne var lan, yalan mı? İndireceklerdi kesin. Savaş İbnesi tam benim olduğumu anladı. Sen öne atıldın.
Saçmalama oğlum, en fazla elini alırlardı. Kardeşim benim. Sen de benim için aynısını yapardın.
Yapardım kardeşim.
Hadi işleyen demir ışıldar.
Ay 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 mı? Çok yukarılarda biri mi bunları yaptı?
Konuşacağız.
Konuşalım.
Neden lan? Neden?
Başka yolum yoktu.
Vardı. Başka yolun vardı. Ama sen gittin yanlış yol tercih ettin.
Sen nereden bileceksin lan? Sen nereden bileceksin? Şimdi eve gideceksin, peder evde dizisini izliyor olacak. Dağ gibi baban var oğlum, sana bir şey olmaz. Ben ne yapayım?
Beni niye aramadın lan o zaman? Beni niye aramadın? Biz arkadaş değil miyiz?
Dilenci miyim lan ben? Meke abi yardım et abi.
Senin gururunu sikerim. Senin gururunu sikerim. Anladın mı lan? Şimdi ne yaptın lan? Babanın katiline gittin. Vartolu'ya. Bu mu lan senin gururun? Bu mu?
Bak. Bak. Bu lan benim gururum. Bu!
Sikerim senin gururunu lan. Anladın mı?
Efe, çabuk eve gel.
Bunu halledeceğiz.
Edelim.
Yarın öğleden sonra kapışma mekanında.
Bekliyorum seni orada.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vedalaştın mı herkesle?
Vedalaştım.
Abdestini aldın.
Aldım.
İyi.
Ne oldu? Yamaç abim koluna bir şey mi yaptı?
Evet. Konuş sen. Konuş.